Sinir ettim.
Söyle.
Bekle bir nefes alayım.
Bir kere daha dinleyeyim senden şu şarkıyı. Harbiden çilek acı çektiriyorum şu an pandaya. Kıyamam ya. Cucu hoş geldin.
Ötesi mi var yalnızlığı yalnız.
Sesini ölürüm senin. Lütfen bak söyler misin Freya?
Söyleyemem bak.
Lütfen.
Söyleyemem bak, sinirlerim bozuldu.
Üzülecek, ağlayacak bir şey yok Freya. Allah'a şükür sağlığımız yerinde.
Tamam. Aşka inanmayanlara seni anlattım. Kararda. Bırakın beni kendim giderim.
Beni kendim giderim.
Alıştım artık yalnızlığa. Bildiğin gibi değilim. Sildiğin gibiyim hala. Seni sevmek intiharda. Sevmemek ihtimal bile değil. Aşk elbisesi en güzel. Sende duruyor ama ne acı. Terzin ben değilim.
Ya
Efendim. Efendim.
ağlama gülüm, ağlama canımın içi. Kalk bir ayağa. <clears throat>
Kalktım canım.
Seni çok seviyorum, bunu biliyorsun değil mi?
Ben seni çok seviyorum. Ne olursa olsun.
Benim için, bak benim için bir oğlum bir sen varsın. Siz benim canım kanımsınız.
Kate.
Freya,
Efendim.
beni affet olur mu?
Kate saçmalama Kate.
Ya Freya,
Kate. Kate saçmalama. Ver o silahı bana. O silahı bana ver. Kate bak ağzımı açtırma Kate. Kate.
Ver şunu. Kate. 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 Ya, uf.
Aga, Kate C K mı? C K mı abi? B. <laughs> B'yi niye yazdım buraya?
Kate dayan. Kate bak dayan. Bak hastaneye yetişeceğiz bak. Bak. Bak yetişiyoruz bak. Az kaldı bak. Geliyorsun bak. Bak ne olur Kate. Kate ne olur yapma ne olur. Ah, Kara hastaneye gel ne olursun. Ne olursun hastaneye gel. Lütfen.
<laughs> Ağlatacak bu kız beni ya. Ama bu server'a başlayalı dokuz ay oldu. Kate dokuz aylık bir karakterdi. Ve hani benim ana karakterim Kate.
Kate dayan. Kate dayan. Kate. Kate dayan. Kate. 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 Kate dayan. Kate dayan. Kate. Doktor bey lütfen. Lütfen doktor bey.
Gökhan giderse biz de gideriz.
KATE. KATE ne olursun. KATE. KATE. Lütfen doktor bey bir şey yapın.
Başım ağrıdı. Ya buraya yapma. <laughs> Bana bunu işkence çekiyorum. Abi ya. Özleyeceğim KATE'i. Gökhan giderse biz de gideriz. Aslan parçası bizim kardeşliğimiz böyledir.
KATE dayan ne olursun dayan. KATE. KATE dayan. Chloe hastanedeyim lütfen. KATE. KATE.
Allah aşkına telefonu birisi... İyi basamam abi. Başım ağrıdı. Allah'ını seven beni şuradan çeksin.
Yaptığım her hata için özür dilerim.
Şş, ne oluyor?
Seni çok seviyorum.
Kurşun var gibi.
Dayan.
Allah aşkına.
Kurban olayım dayan.
Ne oldu ya?
Ölme.
Ne?
Ölme. KATE kurban olayım ölme. Yapma. Ben öleyim sen ölme kurban olayım.
Ya yok, koyma beni oraya, çıldıracağım.
Kurban olayım yapma bunu bana.
Ya amına koyayım ölüyorum, doktor yok mu?
Efecan git bir doktor çağır, kurban olayım.
Alo. Bu ne biçim iş? Ölüyoruz orada, öleceğiz.
Git bir elektroşok falan versinler.
Millet oturmuş izliyor.
İçeri götürüyorum ben.
Şu kenara koy. Lan telefon.
Bir de konuşuruz, dur şimdi ben hastanedeyim.
Telefonu.
Bırakın oraya, doktor gelecek, bırakın.
Tamam.
Kaldırın onu. Beni alın, beni alın, onu kaldırın, kurban olayım. Dayanamam ben buna.
Telefon geldi Kate'in yoruldu diye.
Ne yapıyor lan?
Nasıl ya?
Hepimiz işte apar topar geldik.
Ya bu
Kurban olayım
Tamam
nasıl ölüm ya?
kaldırın Efecan.
uzaklaşın. Tamam abi sakin ol. Doktor şimdi şey yapacak. Sakin.
Ne sakin ol oğlum, dünyam gidiyor.
dokuz aylık bir karakterin çöküşü abi. Kişi nasıl durum iyi geberdi. Doktor yok ki abi.
Alamadım. Elinden silah alamadım.
O doktora de vallahi vururum onu.
Gökhan. Yapacak bir şey yoktur.
Kurban olayım dayan. Kurban olayım dayan. Allah aşkına dayan. Şey, yapma bunu bana. Yaşayamam ben. Yaşayamam. Vallahi yaşayamam. Yapma. Dayan.
Geri al. Yapacak bir şey yok ya. Kate'le zaten R P konusunda tıkanmıştım. Kate'le zaten R P konusunda tıkanmıştım abi.
Kurban olayım dayan. Sana bir daha yanlış yapmayacağım. Seni bir daha bırakmayacağım. Lütfen yapma. Yaptığım her yanlış için özür dilerim. Kate kurban olayım kalk. Kalk.
Evet.
Benim yaşamam için bir sebep kalmaz.
Kaç oldu?
Yapma. Bir daha yap.
Gökhan yapma kanka.
Bir daha yap.
Ben şeyimi verdim zaten.
Bakma buraya doğru. Bir daha yap.
Kanka harbiden farklı karakter açıp sıfırdan başlayacağım. Çünkü Kate'le hani rolüm tıkandı, anladınız mı?
KATE.
Yazdı. Abi cidden Kate'le tıkandım artık. Yapacak rol kalmadı ve bazı mevzulardan artık şey oldum. Anladınız mı? Bazı mevzular artık canımı sıkmaya başladı. O yüzden Kate'le devam edemem.
Kurban olayım kalk. Bırak beni. Ben ben yakınıyım. Her şey
Abi KATE benim bir buçuk senelik karakterimdi.
Kuzeniyim.
KATE benim bir buçuk senelik karakterimdi. Ne oluyor?
Ne diyorsun sen doktor? Nasıl olmuş?
Abi çünkü rol konusunda sıkıştım.
Nasıl oldu? Nasıl oldu? Anlat lan. Anlat.
Anladınız mı?
Biz
Rol konusunda çıktı sıkıştım çünkü.
Anlat. Nasıl oldu? Anlat.
biz sohbet ediyorduk. Çakır'a iyi bak falan demeye başladı. Ben dedim ki böyle konuşmasın. Bayağı konuştuk, dertleştik. Sonra ayağa kalkıp bir adım geriye gidip silah çıkardı. Kafasına vurdu.
Engel olamadın mı?
Üstüne atladım. Silahı elinden almaya çalıştım ama ateş kalbime doğru.
Sen niye oradaydın lan o zaman?
Lan pandanın
Sen engel
Nasıl sen
üstüne niye gidiyordun?
olamayacaksın lan. Niye oradaydın? Hiç mi anlamadın gerizekalı?
bir sohbet ben
Hiç mi anlamadın? Senin yaşamaya ne hakkın var?
Başaramadık abi. Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun? Ulan manyak orospu çocuğu.
Abi.
Beço a- a- e, içeri götür hemen. Hemen içeri götürün.
Götürün götürün.
Ne yaptı?
Uzak dur. Uzak dur Efecan. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur Emma.
Çık tamam çık, ben konuşacağım onunla, çık.
Uzak dur. Keserim kendimi. Uzak dur.
Abi.
Uzak dur.
Tamam dur konuşacağız.
Abi yok, abi yok. Abin orada yatıyor. Abin öldü. Bırak, benden uzak dur.
Tamam sa- tamam sakin ol, bir saniye konuşacağız.
Da benimle konuşma, benden uzak dur.
Tamam bir dakika sakin ol. Ben bir şey yapmayacağım.
Sakin olamam.
Haklılıklı bir şey değil.
Dışarı çıkarız.
Kızın bir suçu yok orada.
Gitti benim ömrüm gitti. Uzak durun benden.
Şşt, tamam bir dakika sakin ol abi, sakin ol. Bir saniye. Beni dinle.
Benim dünyam gitti Efecan.
Abicim tamam. Biz de üzgünüz, biz de farkındayız. Ama o bunun böyle olmasını istemezdi. Şu an bunu yaparsan onu daha çok üzersin.
Onsuz benim bir anlamım yok.
Tamam. Biz hep senin yanındayız abi. Sakin ol, koy bıçağı kenara. Birlikte atlatacağız.
Ya yapma kurban olayım.
Herkes elinden geleni yaptı abi, sakin ol.
Salla şu bıçağı hadi.
Abi ya.
Efecan. Efecan.
Ver abi bıçağı.
Bırak. Hayır. Uzak tut elini. Elini uzak tut.
Ben zorlamıyorum. Bak bıçağı elime koyabilirsin.
KATE'i özleyeceğim.
Sakin ol.
Uzak durun benden. Uzak dur.
KATE'i özleyeceğim.
Sakın biriniz bir adım atarsa kendimi keserim.
Bak güvenlik tam bir dakika. Beço söyle güvenliklere. Çıkın abi dışarı hepiniz. İndirsinler. Beço söyle bir silahlarını indirsinler.
Oğlum ben ben nasıl suçlamadım? Hastane polisi.
Rica et. Tamam rica et. Rica et. Kendine zarar verecek. Rica et.
Abiler. Bir, bir şey bir şey yapacak şimdi bir bir nefes aldıralım ortama lütfen.
Yeni mi geldin? Çok şey kaçırdın o zaman. KATE'i gerçekten özleyeceğim. Öldü abi.
Hadi sen kes, ben de kesiyorum ağzını.
Freya'ya sen yanındaydın niye şey yapmadın dedi.
Bırak onu Efecan.
Açık açık abi açık.
Koruyamadın dedi. Madem öyle niye yanında, yanındaydın?
Hadi sen kesersen ben de kesiyorum ağzını.
Senin de yaşamaya şeyin yok o zaman dedi.
Bırak onu Efecan. Bırak onu kurban olayım.
Yağız.
Abi sakin bir saniye.
Uzak dur Andre.
Üzerine gitmeyin. Üzerine gitmeyin.
Ve KATE benim bir
Uzak dur.
Konuşuyoruz.
buçuk senelik karakterimde. Abi şunu banlasanıza ya.
Abi sakin ol. Bıçağı bırak. Birlikte atlatacağız her şeyi. Senin yanındayız.
Uzak dur benden.
Abi bak. Fazla konuşmayı sevmiyorum biliyorsun. Bir hafta önce ben de sevdiğimi kaybettim. Ben de senin konumundaydım. Siz bana nasıl destek olmak istiyorsanız ben de aynı şekilde size destek olmak istiyorum. Şimdi o bıçağı yerine koy. Her şeyi birlikte halledelim, atlatalım. Biz senin her zaman yanındayız. Hadi.
F.
Hadi abi.
Birazcık chat'i şey yapalım abi. Dinlendirelim chat'i. İfade modunu alalım direkt.
Yağız şunu elinden bırak be.
Yaz abi.
Hadi bak herkes burada.
Hadi be abi.
Üzme bizi.
Hepimiz buradayız. Senin için buradayız.
Abi bak sen sen bizim için bir baba gibisin abi.
Bak.
Pereyam gelmiş mi?
Abi ufaklığı düşün, gözünü seveyim.
Abi doktor çağırın.
Sed sedye getirsenize.
Seni getirsene de.
Sedye sedye sedye.
Sedye aynen sedye, çok acil sedye.
Ne kadar? Bakayım Mert beş T L yenmiş. Diğer kalmadı. Bir o gidiyor, bir, bir o vuruluyor, bir o vuruluyor. <laughs> Yeter ya demiş. Tam işte bitti bundan sonra. Mert. Sıkıntı yok. Eyvallah desteğin için.
Efecan, ben halledeyim mi gerisini?
Emre yüz bit yenmiş. Emre çok teşekkür ederim desteğin için. Yapacak bir şey yok abi. R P sonuçta. Hard R P değil mi?
Çık dışarı çıkın. Patlat araba patlat.
İnsanlar ölebilir. Peki Kate'i cidden çok özleyeceğim. Peki <laughs> Inna'ya da bir C K'mız yok mu? Chat. Inna'ya da bir C K'mız yok mu? Ay. Nine mı? Var bence. Hemen full.